Ben Erdek Cennet, Türkiye'nin ilk ve tek solo alpinistiyim. Bilgi, beceri ve eğitimlerim çerçevesinde bir proje ürettim. 81 il 81 zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projesi. Projemin içeriği 81 ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo tırmanışlar yapmak. Dolayısıyla ülkemizde dağcılık alanda olmayan bir ünvanın verilmesi yönünde, Anadolu Parsı unvanı verilmesi yönünde bir projedir. Şu anda 50. ilim Edirne, 50. zirvem Yerlisu Tepesi. Edirne'de Istranca Dağları, Uzunköprü Dağları, Çandır Dağları ve en yüksek irtifa sahip olan Koru Dağları bulunmakta. Buranın manzarası, doğası gerçekten muhteşem. Ülkemizdeki tüm doğa severleri Koru Dağları'na bu güzellikleri yaşamaya davet ediyorum. 81 il 81 zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı proje kapsamındaki 50. ilim Edirne, 50. zirvem Koru Dağları, Yerlisu Tepesi rota başlangıcına ulaşarak zirve etkinliğimi başarıyla tamamladım.